Beraber Minecraft oynuyoruz. Ee, burada benim bir sürü haritam var. Yeni harita oluşturacağım. Ee, Skyblock mu olsun? Normal seri olsun ya. Bir dahakine Skyblock serisi çekerim. Pro Skyblock bir biliyorsunuz. Bir kere Pro Sky Pro muydu neydi? Bir kere onu oynamış mıydık ya Pro Skyblock'u? Oynadıysak o bir o videoyu izleyin. Daha atmamış da olabilirim, bilmiyorum. Ama Pro Skyblock serisini çekmedim doğru. O da gelecek, çok saçma aslında. Onu çekmeyeceğim, çok saçma. Ve katman kayasında var ya, tek sana eşya veriyor insanların yanında geliş, gelişiyor. Çok garip bu, çok gıcık. Hiç adı da yok. Böyle etrafı toprak değil. Sadece toprağı e, öyle yapmışlar. İlerisi toprak. Diğer skyblocklar gibi her yeri boş değil. Evet, başladık. Sonra çok saçma bir yerde doğduk. Çok garip bir yerde doğduk ya. Biz bu sulardan uzaklaşalım. Arkadaşlar videoyu durduracağım. Şimdi güzel bir yere geçtikten sonra e, bakacağım. Ama orada güzel yer var mı lan? Niye video durduracağım? Evet, geldik. Aslında buraları tarla da yapabiliriz. Evimizi normal odundan yapalım be. Başka odundan mı yapsak? Şuraları hep ağaç, ağaca yakın ve sudaki suya yakın bir şey yapmak istiyorum. Tam burası güzel. Evimi suya yaparım. Şimdi biraz odun kıracağım. Biliyorsunuz odun kırmak çok sıkıcı bir iş. Odun kırıp geliyorum. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Hmm. beş tane odun kırdım. Bu beş odunla sence ne yapalım? Minecraftçılar bilir. Bunların hepsini odun çevirir. Sonra bir tane stick yapar. Sonra e, kendine bir tane crafting table yapar böyle. Alır crafting table'ını katar gider. Şuraya gelir. Sudan basar. Direktmen suya filan. Bir de sudan kazmaya. Evin kapısını da yapalım.
Ve de direkt ben açmak için sale yapalım. Evimiz gayet güzel bir ev olacağına eminim. Tamam, acaba zombiler gelir mi? Hani plaka koyacağım ya. Plaka koyduğum için zombiler gelir mi? Hani e, plakanın üstüne bas, basınca zombiler kapıyı açıp giriyor ya. YouTube'da öyle görüyorum ben. Zombiler içeri girer mi? Bir dakika. Bilenler yorumlar yazsın şimdi. Ee, plakalı yapsam acaba zombiler içeri girer mi? Neyse akşamları plakayı kırarım yani. Oo, demir buldum bu arada. En iyi modda oynuyorum. O yüzden demirler şöyle gözükebilir. Bu neydi ya? Su bloğun adı neydi ya? Ben unuttum su bloğun adını. Eski videolarımda es eski sürümdü. İzlemeyin. Ve niye bu kadar e, yapmıyorsun, bu kadar video atmıyorsun diyenler oluyorsa e, ödevlerim var yani, ödev yapmak zorunda kalıyorum. Öyle söyleyeyim yani. Mesela kanalımın geliştiğinde daha tür videolar araştıracağım. Şu anda bu tabletim o kadar kırık ki ekranını görmüyorsunuz. Şu anda çok kirli bir ekranı var, silmiyorum. Ama bir gün sileceğim yani. Öyle abi yok pisse niye silmiyorsun? Sen pis bir insansın filan demeyin yani. Bu arada Roblox videosu artık çekemeyeceğim. Çünkü Roblox'ta hata oldu. Niye oldu bilmiyorum. Yani ne bileyim, böyle oynarken internetim var ama internet çekmiyor. Çok garip bir şey oldu. Dene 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 dedim. Oo, kaç kere deneyeceğim kardeş vallahi. Oyun milyonlar kere deniyordu. Tamam da. Hmm. Zemin tas mı olsun odun mu? Bir dakika ya, tas mı olsun odun mu? Şimdi biliyorsunuz şöyle yapınca. He, o şeylerden oluyordu tam. Şundan elde edip ben normalde koyun çiftliği yapacağım. Hatta direkt ben şundan da yapabilirim. Şurada ne olduğundan. Ne olduğundan. Lan ne olduğunu hangisi?
Ne sordun hangisi? Kadın ne sordu? Yani ne sorduğundan söyle yaparım. Ne oldu lan? Evimi aha. Koyun buldum. Koyun hemen öldürmeliyiz. Aslında iki içimiz şu anda sadece koyun öldürmek. Oha o ne? Bir dakika o ne o ne? Arkadaşlar bunu bilenler yazsın. Öyle bir yerde harita oluşmuş ki. Şurada galiba bir şeyin altında mı ne sandık vardı ama sandık nerede ananı ile bu neresinde sandık var ya? Arkadaşlar bak yoruma yazın. Bunun neresinde sandık var? Ben hatırlamıyorum bunun neresinde sandık? Hem burada vardı sandık. Uf. yirmi sekiz ateş topu mu? Bu ne? Ateş topu değil de bu ne? Abi. Oo, mis gibi gördük koyun. Gel bırak. Pis koyun. Oha. Lan pişmiş set yapardık lan. Abi ya pişmiş set yapardık ya. Koyun yürü. Yürü koyun. O tarafa değil, o tarafa değil. Al şimdi. Şimdi ben sana kırtık vurmuyorum. Kırtık vurur muyum? Gel lan. Arkadaşın öldü sen de öldü. Kırtık vuramadım Allah kahretsin ya neyse. Bir şey söyleyeceğim. En sonunda ne koruması var? Uf, koruma bir diyor. Galiba bilmiyorum. İngilizce şeyler ama. Oh. Şimdi şuraya bir gelelim. Şuradan bir yatak yapalım. Hatta ilk önce bir şuradan altın yapalım. Uf, var ya tam da altın kazma yapacağım, yapacağımız kadar. Tabii bunu salak gibi salak şeyler yapmayacağız. Buna salak şeyler yapmayacağız tabii ki. Üç yatağımı yaptım.
Su kömür var. Kömürleri de alacağım. Bir dakika ya. Ben kazmamı altın mı yapsam yoksa baltayı mı altın yapsam? Karar veremedim ya. Şu kazmayı da bir tasa çevirelim artık. Tas kazmamız oldu. Tas baltamız var. Tas kazmamız var. Oo, her şeyimiz var da. Ben bir yatağımı koyayım. Bugün açıklayacağız. Uykumuz gelmiş, sizi de bir öldüreyim ben. Gel kırtık vuracağım aslında bu sefer. Kırtık vuracağım. Gel lan buraya kırtık. Kırtık vuramadım. Tam gidip uyuyacağım. Uykum geldi. Oha ne oldu? Uyu, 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 uyu. Uyu, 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 uyu. Bu ne? Uykum geldi. Gece oldu lan. Bu ne? Gece oldu hadi. Soyuş çok. Bir dakika. Biraz mantıklı Fırat. Pardon. Pardon. Evet. Ip ıpıl. Ya ıp ıpıl ne demek ya? Çok almayacağım normalde. Çok almaya gerek yok ya. Bence arkadaşlar çok almaya gerek yok ama sömürelim. Sömürelim bak, sonra lazım falan olacak. Bu arada kontrol etmesi zor biraz. Onun yine mara. Yine mara. Marak. Marak çorak borak marak. Ben ne diyorum ya? Ne diyorum ben? Ben ne diyorum? Dediğimden haberim bile yok ya. Neyse. Ee, şuradan hemen yapalım. Oh. otuz iki tane oldu. Yok hadi kömüre ihtiyacım yok. Ben altın istiyorum sadece, altın. Altından başka bir istemiyorum. Bana altın ver oyun. Oyun bana altın ver. Altın istiyorum da bu ne? Bu da kazma mı kırılıyor? E geldi he, bu da kazma kırılıyor. Tam sömür o zaman. Bu ne ya? Buna kılıç falan yapılıyor mu?
Ben mod mu yükledim? Mod yüklediğimden haberim yok da. Buna kılıç yapılıyor mu ya? Değilim bir buna kılıç yapılıyor mu? Kaç tane var bende? Üç. Üçle kılıç yapılır. Ama istemiyor bir de. Bir stick yapacağım. Stick yapacağım bir. Allah'tan bir stick yapayım ya. Yaptım. Bak steam yapıyorum. Yaptım steam'i. Şimdi buna kılıç yapılıyor mu bakalım. Yok, buna kılıç yapılmıyor. <laughs> Yanlış örnek. Buna kılıç yapılmıyor. Kılıç yapılsaydı güzeldi yani ama kılıç yapılmıyor. Buna ne yapılıyor ya? Bilmiyorum, mod mu yükledim ben? Galiba ben en son kılıçlar modu falan yüklemiştim. Bu su e, mor yatak yoktu. O yeni şeyden gelme. Yine Minecraft'tan gelmişti. Tamam, ben en son kılıçlar. Ana dürbün modu da yüklemişim. Bak dürbün. Su ne? He, bunu bilenler de alsın. Nedir şey bu? Nedir? Blue mu diyeyim? Ne diyeyim? Şu teleskop moddan, bir de sonların ikisi moddan. Bir de sonlar moddan. Su ve su. Son ikisi moddan. Başka moddan gelen bir şey var mı? Yok. Arkadaşlar şimdi yatak yaptık. Maden yaptık. Ee, videomuz buraya kadar olsun. Ne yapalım? Uzun oldu. on dört dakika, on beş dakika falan oldu. Yani nasıl diyeyim? Güzeldi. Diğer bölümde e, ev falan yaparım. Öyle söyleyeyim işte. Ne zaman yollayacağım bilmiyorum. Ara sıra YouTube'da kalın yani. Benim e, kanalımda kalırsanız videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Yani öyle söyleyeyim.
Bu kaç diyeyim, bir on bölüm yapalım bunu. Bu on bölüm yapacak, uzun sürecek bu bölüm. Bayağı bir uzun sürdü. Hadi videomuz buraya kadar da sizi seviyorum. Ee, bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Ee, ne yapalım? Arkadaşlar videomuzu videomu bitirmeden önce size harika bir oyundan bahsetmek istiyorum. Kendisi Brawl Stars. Brawl Stars bilmeyenleri konuşuyorum. Cahil misiniz? Brawl Stars çok güzel bir oyun. Şöyle karakterler var. Yani karakterler de normalde savaşıyorsunuz. Savaşan böyle e, biraz tatlı karakterleri sevenler, böyle biraz kalın sesli olan, şu burun sesini sevenler sevenler bu oyun size tam uygun bir oyundur.
Yo, I'm in charge. Yo, I'm in charge.
Ben yani Bull'la oynamıyorum, Spike'la oynuyorum. Spike efsane bir karakterdir.
Let's go explore!
Bende destansı var. Destansı Bea çok güzel bir karakterdir. Üçüncü vur, ikinci vuruş çok güçlü olur.
May you find me strong as the mountains.
Bu da benim kupa yolumdan. Şurası kupa yolu oluyor filan. Bilmeyenlere söylüyorum. Brawl Stars güzel oyun, indirin. Beğenmediyseniz silin yani. Sonra da oyna tuşu var. Oyna tuşuna basınca her yerde bir harita var. İlk önce elmas kapmaca gidiyorsunuz ama sonra ben e,
I fight for my ancestors.
hep hesaplaşma oynuyorum. Hesaplaşma en iyi haritalardan birisidir. Yani çok güzel bir oyundur. Şöyle adamlarla savaşıyorsunuz. Ölmeyin yani, ölmeden geçin. Crow var. Crow zehirleyicidir. İnsanı zehirler. Orada da var ya. Git lan buradan. Abi ölüyorum. Ben öldürsem oyun bitti. Kaybettik arkadaşlar ya. Böyle böyle savaşabilirsiniz. Bir dakika. Böyle böyle savaşabilirsiniz. Güzel bir oyun bence. Görev de yapabilirsiniz. Görev yaptığımızda nasıl diyeyim işte.
I fight for my ancestors.
Size puan veriyor. Sırası Brawl Pass. Brawl Pass'tan sadece kutu, ödüller filan. Suda ödüller var. Yani şunları açman için sudaki elmaslarının ikisinden birisi. Brawl Pass beş kademe mi yoksa Brawl Pass ödüllerinin ve aksesuarı mı? Ödül ve aksesuar mı açmak istersiniz yoksa Brawl Pass'tan beş kademe mi? beş kademe açtığımızda bakalım ne oluyormuş.
Birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe, dördüncü kademe, beşinci kademe, altıncı kademe. Bir dakika. Birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe, dördüncü kademe, beşinci kademe. Altıncı kademede rozet varmış ama altıncı geçemiyoruz. Su var son e, kademede. Bir de suda mega kutu var. Adım Hileli At. Tomar yedi yüz elli üç yazdığınızda o hileli at benim e, eski hesabımda öyle bir at yazdı. Hileli at.
I bring you the gift of darkness.
Tara çıktı. Gizemli karakter. En sonra bir de bir tane daha süper bir karakter vardı. O ne ya, burada olması gerek. Burada olması gerek. Su vardı sekiz büyük efsanevi. Kendini böyle kendini çok güçlendiriyor ultisi. Bu da çok ultisi güzel yani, ultisi güzel. Kendisinin normal atışları pek güzel değil ama kendisinin ultisi güzel yani. Bununla oynayabilirsiniz. dört yüz kupa. Önce ben üç dört bin kupa ya karşı üç bin üç yüz doksan kupayım. Yani şu anda şunu açmam için bayağı bir kademe var. Savaşçı tik adı. Neyse bu oyunda bu kadar yani. Ali Pura. Ali satmış yani. Bir dakika, yoksa Ali şeyde var mı? Kulüpte. Ali Yok, kulüpte yok. O kabul etmiş. Yani kabul etmişler ya. İşte katmasın da arkadaşlar ben. Şöyle şurada özellik var. Onu ona gerek yok ya. Çok gereksiz bir özellik. Ama bende bir tane aksesuar var. O aksesuarı göstereyim yani. Neyse boşver aksesuarı. Arkadaşlar videomuz burada kadar yirmi dakika olmuş yani. Şu anda kayıtta yirmi dakika gözüküyor. Siz bir görüyorsunuzdur. Hadi Allah bismillah kapatıyorum. O video like atmayı, abone olmayı unutmayın. Seviyorum. Bye bye.